Gittim ki Seyda Hazretleri böyle ufacık bir yer orada. Etrafında kalabalık, sadece onun oturabileceği bir yer. Oradan da işte bu işe o zaman teşebbüs edenler Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne yargılanacak diye raporlarını yazmışlar. İşte oraya gidinceye kadar da nazarette yatması gerekiyor dediler. Orada gittim diyor, gittim de böyle hüzünlü bir tebessüm yaptı. Molla Üzeyir sen de mi geldin dedi. Bele kurban, ben biliyordum seni de getirecekler diyor. Efendime söyleyeyim, fıtratın ötesi bir şey. Ondan sonra diyor üçüncü gün Molla Üzeyir etrafta abdest alabileceğim bir yer var mı? Bir sorayım kurban. Varmış kurban. Ha iyi demiş. Ben abdestim bozulur da tekrar abdest alma imkanı olmaz, namaz geçer diye daha evdeki abdestle duruyorum diyor. Aman Allah. Bu normal insanın fıtratından çok farklı bir şey. Dedim ya, facir insan olsa da her zaman Rabbim kendi dinini, dinin bekçilerini korumuştur. O zaman da Adıyaman'ın belediye başkanı Mihtat denen biri ondan sonra alnı secde görmemiş, iki tabancayla gezen, aklına eksi olarak ne gelirse her şeyi düşünebilirsin. Öyle biri. Ya benim memleketimde bir şeyler oluyor, bunlar ne demiş? Ha dedi, duymadın mı? Yok. Ya bu hani memleketimize yeni bir şeyh gelmiş ya, Kahta menzili. Ya onu getirmiş buraya nazaret etmişler. Yetmez gibi onları Devlet Güvenlik Mahkemesi ile yargılayacaklar. Allah Allah, bunlar nasıl olabilir ya demiş. Ben bunu kabul edemem demiş. Bunlar hepsi iftira. Yıllar yılı bir mürşidin bu işleri yaptığını biz hiç görmedik, doymadık. Olamaz demiş. Üstelik herkes gidiyor orada ıslah oluyor. Yani memleketimizin için tam böyle arayıp bulamadığımız bir şey. Cenab-ı Allah söyletirse söyletiyor. Ondan sonra gidiyor, araştırıyor, dosyayı buluyor. Oo, bakıyor ki ya kardeş demiş, bunun kefili benim demiş. Kefalet olarak da istediği kadar parayı yatırırım demiş. Bunun bu işlerle hiç ilgisi yok. Olduğu zaman önce beni demiş. Ondan sonra teminat, büyük bir kefalet teminat para yatırıyor orada. Gidiyor Seyda Hazretleri'ye bizzat kapısına, nazaret kapısından alıyor. Ondan sonra ziyaret ediyor. Tabii ki Seyda Hazretleri ona böyle bir nezaket teşekkürü yapıyor. Ondan sonra tam hatır isteyip gidecek Seyda Hazretleri. Şeyhim diyor, onun tabiriyle söylüyorum. Bana bir misafir olup bir çayımı içmez misin demiş. Seyda Hazretleri, tabii beraberindekiler onlar çıkıp gidiyor. Molla Üzeyir ne dersin demiş. Olur kurban, biz başkanın bir çayını içelim demiş. Yanında işte Molla Üzeyir o, bir de Nazmi Çavuş diye Adıyaman'da bir zabıta çavuşu vardı. Hep Nazmi Çavuş, Sadatların çok sadık bir sofisiydi. Aynı zamanda vekiliydi. En son bu depremde vefat etti. Hatta bu söyleyeceğim olayı döne döne ben ona teyit ettirdim ya. Nazmi abi böyle bir olay yaşadınız. Hala hatırlıyor musun? Babık diyor da nasıl hatırlayamam Babık diyor. Biz onu bir yaşayan bilir ancak diyor. <laughs> Evet. O da onun işte zabitası, zabita çavuşu dolayısıyla o da onlarla iştirak ediyor. Ondan sonra eve gidiyorlar. Eve hiç böyle İslamiyet girmemiş bir ev. Sadatlar o kadar Cenab-ı Allah onları büyük yaratmış ki her şeyi böyle idare ediyorlar. Sonuca bakıyorlar. Onlara bir yer, oda hazırlanıyor. İşte oraya gidiyorlar. Önce işte kahve, çay derken yemek getiriliyor onlara. Seyda Hazretleri gördükçe onun içi değişime başlıyor. Gördükçe muhabbet alıyor. Hele Seyda Hazretleri ona sohbet ettikçe böyle yerde duramaz oluyor. Tabiri içi içine sığmaz oluyor. Öyle oluyor ki yine onun tabiriyle söyleyeyim. Ya şeyhim gel seninle bir anlaşma yapalım diyor. Başkan diyor ne anlaşması? Şeyhim diyor benim ahiretim sana ait olsun. Senin de dünyan bana ait diyor. Can pahasına bak dünyalığın bu baş bu bedende olduğu sürece istediği yere kadar varım demiş. Senin dünyan bana ait olsun. Ama benim ahiretim de sana ait olsun demiş ya. Seyda Hazretleri yine böyle çok hüzünlü bir tebessüm yapardı sürekli. Ne desin buna? Olur ama başkanım diyor benim bir şartım vardır diyor. Sen de şartın varsa söyle diyor. İşi biraz da espriye döküyorlar. Şeyhim benim kesinlikle bir şartım yok. Ben kayıtsız, şartsız ne gerekiyorsa ona varım. Eyvallah benim şartım var diyor. Şartı ne diyor? Bugünden sonra namaza başlamandır diyor. Namaza mı? <laughs> Önce bir duraklıyor. <laughs> Olmasa olmaz mı dercesine. Ama Cenab-ı Allah Seyda Hazretleri'nin muhabbeti öyle gönlünü doldurmuş ki adamı bir anda artık ondan dolayı yok diyemiyor. Tamam diyor, hadi ona da varım diyor. Kabul mü? Kabul diyor. Bugünden itibaren, bugünden itibaren. O zaman uzat elini, uzatıyor elini. Ya Rabbi ben pişmanım derken tövbeyi alıyor. Ondan sonra 8 şart talimatı anlatılıyor o gecede ona. Ondan sonra bizim çoluk çocuk da nasiplansın. Tabii onlar da nasiplansın diyor. <laughs> Ondan sonra başkanımız farklı bir başkan oldu. Nasıl farklı başkan oldu? Yani yeniden doğmuş gibi oldu. Hiç böyle namaz, niyaz, ibadet, hiç böyle camiden ayrılmaz. Eli tesbihli, ağzı zikirli, hiç hali olmaz, boş olmaz. Böyle bir. Tabii böyle olunca bir gecede herkes farklı yorumlar yaptı. Hatta kimisi işte böyle aklını bile kaçırdı diyenler oldu. Nasıl olsa bu işte biz bunu biliriz bu. Öyle kim bilir neyle etkilenmiş tekrar geri olacak, dönecek şeklinde hesaplar yaptıysa da Cenab-ı Allah kendi sevgili kulunu utandırmamak için hiç onlara günah yolunun fırsatını verir mi? Vermez. O muahededen sonra o başkan tam 40 gün yaşıyor o hal üzerine. Ondan sonra da Darülbaka'ya geçiyor, vefat ediyor. Vefat ediyor, defnediliyor, defnediliyorsa edilsin. Ondan sonra arada zaman geçiyor. Takriben 10 seneden fazla bir zaman geçiyor.
Sonra deniyor ki işte o mezarlığa imar girecek, yol girecek diyorlardı. İşte bu mezarlar silinecek, temizlenecek. O Nazmi Çavuş diyor, ben de oradayım. Onlar öyle yaparken diyor hemen aklıma geldi ya nasıl olsa burası temizlenecek, silinecek. Ya başkanımın Seyda Hazretleri ile bir sözü vardı ya. Merak ediyorum ya nasıl olsa siz burayı şey yapacaksınız. Ben onu önce güzel bir şekilde eşin, ondan sonra ben o salı kaldırayım, ben bir başkanımı göreyim, ondan sonra ne yapıyorsanız yapın. Diyor ya başkan mı kaldı kardeşim, zaten o Ayaş'ın tekiydi onların tabiriyle. O şimdi kemikleri bile kalmamış. 10 sene oldu ya, sen hala başkandan mı laf ediyorsun? Ya olabilir, merakımdan dolayı ya kardeşim, ben bir merak ediyorum. Olayın ayrıntısını anlatmıyor. İyi diyor, sen merakın için alıyorlar, eşiyorlar. En son salı kaldırıyorlar. Allah Allah, herkesin gözü dört açılıyor. Değil bedeni, kefeni bile hiçbir şey olmamış. Herkes tabii farklı yorumluyor ama o zabıta çavuşu Nazmi abi diyor, ben anladım ki Cenab-ı Allah Celle Celaluhu onun kendi sevgili kuluyla yaptığı muahedeyi onu utandırmamış, onu o şekilde kabul etmiş.